Heh, geldin mi kızım?
Merhaba.
Nerede kaldın evladım, merak ettik.
Çalışıyorum dedim ya anne. İşim bitmedi, eve bile getirdim.
Biz buradayız diye mi geç geliyorsun?
Ne münasebet canım, sen de.
Biliyorsun babanın huyunu.
Oğlum seni bekliyor.
Öyle düşünür, alınır ama. Dikkat et bunlara biraz.
Salıncakta. Seni bekliyor.
Bu benim işim.
Bana o söyledi.
Benim hayatım. Burada birlikte yaşayacaksak birbirimizin haklarına saygılı olmamız lazım. Birbirimizin hayatına müdahale etmezsek hepimiz daha rahat ederiz.
Herhalde başka bir yere. Bekle, biraz konuşabilir miyiz?
İyi akşamlar baba.
Hoş geldin.
Güzel bir gün, öyle değil mi?
Ayşe geldi bak.
Ah canım.
Seni görmeden yatmak istemedi. Yıkıldı burada böyle.
Kıyamam. Uyandırmayayım hiç.
Otur tatlı getireyim, yerken konuşuruz.
Oturamayacağım ben. İşim var anne, çalışmam lazım.